Merhaba Umut-Sen TV izleyicileri. Düşmanı Tanı, Dağıt Ablukayı temalı Umut-Sen Konferansı'na doğru serimizin ikinci yayınında bugün PTT Sen Genel Başkanı Süleyman Şen ve Tarım Sen Genel Başkanı Umut Kocagöz'le birlikteyiz. Çağrımızda belirtmiştik, düşmanı yanlış tarif ederseniz onu yenemezsiniz. Dolayısıyla şu anda öznesi olduğu iki konuğum Trendyol ve Agrobay direnişlerinde polisinden jandarmasına, patronundan milletvekiline, onun partisine birçok düşmanı aslında işçi sınıfı kendi çeperinde görüyor, hissediyor ve bunu yaşıyor. Ben bugün şimdi Umut'la başlamak istiyorum. Umut, yine sendikal baskının olduğu, sendikaya karşı bir direncin olduğu ve bu uğurda mücadeleye başlayan tarım işçilerinin direnişi var. Agrobay direnişi. Agrobay direnişi ne durumda, ne aşamada, nasıl başladı bu olay? İçeride neler yaşanıyor? Bunu, bu düşmanı, çeperdeki bu düşmanı da tarif ederek anlatmanı isteyeceğim senden. Tekrar hoş geldin.
Merhaba herkese, iyi akşamlar, hoş bulduk. Şimdi bizim Agrobay direnişi bugün 57. gününü geride bıraktı. Agrobay işletmesi İzmir'in Bergama ile Dikili ilçeleri arasında büyük, yani çok devasa bir alanda yer alan bir sera faaliyeti. Domates üretiliyor ve ihracat odaklı monokültür bir üretim söz konusu. Yoğun emek sömürüsü var, yoğun pestisit kullanımı var ve hani yıllardır bu şekilde bir sermaye birikimi yaratılmış durumda. İçeride kötü iş, kötü çalışma koşulları, ücretlerin zamanında ödenmemesi, promosyon haklarına çökülmesi, yoğun mobbing, baskı, işte insan kaynakları tarafından insan gibi davranılmama gibi pek çok sebep üzerine işçiler Şubat ayından beri sendikalaşma sürecine girdiler. Ağustos ayında bu sendikalaşma sürecinde bir hız kazandı. Çünkü işletmenin ücretsiz izin dayatması başladı. Ve hani bu işte 3-5 kişiyle başlayan ücretsiz izin dayatmasının 100-150 kişilere ulaşacağı ifade edilmişti. Ama Buna istinaden bizim sendikal faaliyetimiz de yoğunlaştı. Yoğunlaşınca ne yazık ki işletme bunu keşfetti ve öncü işçi arkadaşlarımızı işten atmaya başladılar. Sonrasında da işçi arkadaşlar hani bir muhataplık talep etmek, sorunu anlatmak ve işten atılmaları durdurmak için işletme önünde bir dizi eylem gerçekleştirdiler. Bugüne kadar 57 gün oldu. Biz herhangi bir muhatap bulabilmiş durumda değiliz ne yazık ki. Yani işletme işçilerle, yani işveren işçilerle oturup sizin sorununuz ne, niye böyle yapıyorsunuz gibi bir şey söylemedi. Aksine işte bir takım basın medya organlarını kullanarak hem işçileri yalancılıkla hatta bir takım işte marjinal faaliyetlerle <laughs> damgalamak üzere ithamlarda bulundu. Hem de sendikamıza yönelik bir takım yalan ya da aslı olmayan beyanlarda bulundu. Yani tam bir işçi ve sendika düşmanı bir işveren olarak karşımıza çıktı. Bizim temel talepler, yani işçi arkadaşların temel talepleri esasında şimdi bu ilk gün, yani 23 Ağustos'a tekabül ediyor. O gün işçi arkadaşlar işveren vekilinin işçi servislerini gönderirim, boşta gönderirim filan gibi böyle bir olayları kışkırtan tavrına istinaden servislerin önünü kapamışlardı. Hani bu servisleri buradan göndermeyiz, boş göndermeyiz, evimize gideceğiz yani çalıştık ettik gibi. İşveren de bunun üzerine bu yol kapama olarak o ifade bulan etkinliğe karşı bu işçi arkadaşları kod 46 ile işten attı. Yüz kızartıcı suç, işverenin sırlarını açık etmek, yalancılık filan gibi böyle bir kod bu 46 kodu. Ve işçi arkadaşlar için bu çok asla ve asla kabul edilebilecek bir şey değildi. Çünkü yıllarca, yani 8 sene, 10 sene, 16 sene, 18 sene burada çalışmış, bedeninden kaybetmiş, sağlığını kaybetmiş, çoluğun çocuğunun zamanından kaybetmiş insanları, hiçbir hırsızlık yapmamış, yoğun performansla çalışıp bu işletmeyi var etmiş insanları yalancılıkla itham ederek böyle bir 46 kodunu dayatması ve tazminatları vermeden kapının önüne koyması işçilerde çok ciddi bir öfke yaratmış durumda. Biz de işçilerin taleplerini ifade edebilecek şekilde bir eylemlilik sürecindeyiz. Bir direniş halindeyiz. İşçilerin bu kod 46'sının hani düzeltilmesi, tazminatların eksiksiz bir şekilde verilmesi, işe dönmek isteyen arkadaşların da işe geri alınması ki çok yok. Bu da aslında bu direnişin özgün yanlarından biri belki de.
Çok yok. Hani bu taleplerle sendikal bir muhataplık talebinde de bulunmadan bu direnişi sürdürüyoruz. Ama sendik olarak şunu söylüyoruz. Yani bu işçilerin işverenin sendikayı tanıması gibi bir talebimiz olmayabilir. Ama bu işçilerin haklı talepleriyle ilgili bir mücadeleyi biz sonuna kadar götüreceğiz. Karşımıza bu süreçte daha ilk günden beri jandarma çıkmış durumda. Yani jandarma en azından hani emir verenler yetkili personelleri düzeyinde adeta şirketin güvenlik görevlisi gibi çalışıyor. Yani biz şunlara tanık olduk. Personelin işte işverenle bizzat telefonla görüşüp işte yolu açıyorum, tamam sıkıntı yok filan gibi konuşmalarına da tanıklık ettik. Ve gözaltına alındık iki defa. İşçi arkadaşlar yerlerde sürüklenerek gözaltına alındılar. Biz kanunsuz bir şey yapmadık. Yani hakkımızı istedik. Hakkımızı isterken bu şekilde bir kuvvetle karşı karşıya kalmış olduk. Belediye başkanlarına gittik, siyasi partilere gittik, yerel düzeyde işverenle ilişkisi olduğunu bildiğimiz hem milletvekilleri hem belediye başkanları, bunları zorladık, devreye girmelerini istedik. İşte Tuncay Özkan'la mesela görüştük, ondan söz aldık. Herhangi bir çaba, bir karşılık ne yazık ki bulamadık bugüne kadar. Ve işte en son meclise kadar gittik. Mecliste de bir takım görüşmelerimiz oldu. Bize sorunun, yani bize haklı olduğumuz ve sorunumuzun çözüleceği söylendi. Ama ne yazık ki bir adım atılmış değil bugüne kadar. Yani işçiler şöyle toparlayacak olursam, işçiler orada yani İzmir'in ücra bir köşesinde 15-20 tane yani %95'i kadın, çoluk çocuğa, toruna sahip olan kadınlar orada 57 gündür cesurca direniyorlar. İlk defa böyle bir işletmede ayağa kalktılar. Bu sektörde sera alanında da bu tarz bir eylem, bu tarz bir sendikal faaliyet ilk defa gerçekleşiyor. Yani görünür olması açısından söylüyorum. Aynı zamanda da tarım işçilerinin pek çok sorununu ortaya çıkaran, bu havzada tarım işçiliğini görünür kılan bir mücadeleye dönüşmüş durumda bizim mücadelemiz. Ve bunu kararlılıkla sürdüreceğiz. Bugüne kadar işte hani PTT Sen, Trendyol direnişi, DGD Sen'den arkadaşlar da olmak üzere çok fazla işçi arkadaşla buluştuk, tanıştık. Tarım işleri tanıştılar ve kendilerini bir sınıfın parçası da hissetmeye başladılar. Bu da çok önemli bir kazanım olarak görülebilir. Bu havzada başta olmak üzere biz bu tarım işlerinin sorunlarını dile getirmeye ve mücadeleyi büyütmeye devam edeceğiz. Bu yüzden de yani bu konferansı çok önemsiyoruz. Yani bu konferansta bulunmak, farklı direnişler içerisinde yer alan işçi kardeşlerimizle buluşmak, işçi ve köylü kardeşlerimizle buluşmak ve onlarla kucaklaşmak, düşmanı birlikte tarif etmek ve ortak mücadele yolları bulmayı çok önemsiyoruz.
Teşekkür ederim Umut. Sormadan cevapladım. Ben de konferansa katılacak mısınız diye ve orada bu taleplerinizi tekrar dile getirecek misiniz diye soracaktım. Sormadan yanıtlamış oldun. Aslında benzer bir süreci, benzer bir düşmanlık bölümünü, bölgesini gören, yaşayan, depolarda yaşayan Trendyol işçileri de direnişe devam ediyorlar. Süleyman Şen, PTT Sen Genel Başkanı. Süleyman, sen nasıl aktarırsın bu süreci? Burada düşman nasıl vücut buldu bu depolarda ve şu anda direniş ne aşamada? Bunları aktarabilir misin bize?
Tabii. Yani Umut Başkan genel itibariyle birçok konuyu aslında değindi. Yani bölge jandarma hitap ettiği için onların orada karşısında jandarma, bizim burada karşımızda fazlasıyla polis var. Yani tüm işçilerin başında sallandırılan bir kılıç var. 25'e 2 kodu. Bugün işinizi en düzgün şekilde dahi yapsanız, işte şirketin en iyi çalışanı dahi olsanız, bir gün patron sizin kılık kıyafetinizi beğenmediği için, bakışınızı beğenmediği için, o gün ona selam vermediğiniz için herhangi bir sorgulamaya tabi kılınmadan 25'e 2 koduyla işçiyi işten atabiliyor. Bunun herhangi bir sorgulama mekanizmasına takılmıyor. SGK burada herhangi bir denetleme işlevi görmüyor. Patronun girdiği kodu doğru kabul ediyor. Bu PTT'de çalışırken benim de başıma gelmişti. İşte yakın tarihte Covid döneminde işten atmak yasakken, hatta Cumhurbaşkanlığı kararnamesince yasakken o dönem için bir yıl içerisinde 400-500 bin kişi, o zamanlar adı kod 29'du, 400-500 bin kişi bu kodda işten atıldı. O dönemki eylemlilik haliyle işçilerin birliği sayesinde bu kod 29 bölündü. Ama değişen bir şey oldu mu? Olmadı. Toplu halden bölünmüş parçalarla işveren yine işçileri tazminatsız bir şekilde işten atabiliyor. Trendyol depoda da benzer bir durum gerçekleşti. Belirli süreli iş sözleşmeleri var. Şaibeli iş kolu mevcut. İşçilere prim ödeneceği, devamlılık primi ödeneceği söyleniyor. Ancak ay sonuna yakın işçilerin işte eften püften bahanelerle bu devamlılık primleri kesiliyor. Taşeron deniyor bunların ismini, ancak depoda asıl işi yaptıkları yerde taşeron olmaması gerekiyor gibi bir dünya mevzuata aykırı durum var ve işçiler bu durum karşısında sendikalaşmak istiyor doğal olarak. Sendika temsilcimizin işten atılmasıyla sürecimiz başlıyor. Bakarsan anayasaya işte sendika temsilcisinin de işten atılması. Bunların ama hepsi işlevsiz hale gelmiş durumda. Ve Emre Özdek, yani sendika temsilcimiz için basın açıklaması yaptıktan sonra sosyal medya üzerinden beğeni, VTL'ni, Emre ile iletişim halinde olanı işten atılmasıyla sürecimiz başlıyor bizim de. Orada direniş sürdürüyoruz. Yani talepler 25'e 2'nin kaldırılması başta sendika temsilcimizi vermemek tabii ki.
Ama daha genel boyuta baktığımız zaman Trendyol Türkiye'ye gelmesiyle birlikte yeni bir sistem dayatıyor. İşte biliyorsunuz kargoda, motokuryede şahıs şirketi kurduruyorlar ve herhangi bir işçi işveren bağı yok. Depolarda belirli süreli iş sözleşmesi koymuş işçilerin önüne 1 lira daha fazladan para vermek istemiyor işçiye. O işçiler işte dinlediğiniz işçileri 70-80 kilo çuvallar atıyorlar ve meslek hastalıklarına da yakalanabiliyorlar. Yani süreç aslında çok uzun. Kavga çok daha büyük. Orada gözükenden çok daha büyük kavga. Bugün bunların önüne geçiremezsek çünkü 10 şirket, 20 şirket bu rol modeli kendine örnek alıp işletiyorsa yarın öbür gün 100, 200, 300, 500, 1000 şirket daha bu yolu izleyecektir. Çünkü patron daha çok kazanmak ister. İşçi meslek hastalığına mı yakalanıyor, ölüyor mu, kirasını mı ödeyemiyor? O onun umurunda olan bir durum değil. Baktığımız zaman devletin bize varmış gibi gösterdiği o yasalar, kanunlar falan da güçlüden yana veya güçlü sorgulayamaz durumda. Buna şahitlik ettik ve işçilerin de çok çarpıcı oluyor. Ama bu gerçekle birebir yüzleşmeleri de önemliydi. Bürokrasi kanalını biz de işletmeye çalıştık. Şikayetlerle, işte bakanlığa taleplerle müfettiş gönderin dedikçe işte karşımızdaki polis sayısı 100 ise 200 oluyor, 200 ise 300 oluyor ama bir tane Allah'ın kulu müfettiş gelip de işte burada siz zaten yasayı delmişsiniz demiyor onlara, Trendyol'a. Eylem yapıyorsunuz, influencerlarla sosyal medyayı ele geçirmiş durumda. İşte sert gözaltı gerçekleşti bize. İşçiler arabada gözaltı otobüsünde ters kelepçeliyken darp edildi. Ertesi gün bakıyorsunuz solcu gibi gözüken bir gazete Company Sanat Galerisi'nin partneri oldu diye Trendyol'un bir sayfa reklamını veriyor orada. Gibi gibi durumlar var. İşte ünlülerin reklamlarını alıyor ve bu şekilde mutfağı ne kadar pis olursa olsun servisini, restoranını güzel gösteriyor. Yani ön yüzünü, kapağını güzel gösteriyor Trendyol. Buna karşı savaşıyoruz bizler de. Düşman büyük, düşman çevrelenmiş ve birbirini tutuyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İşte yasası, tasası da, bürokrasisi de, bakanı da, devleti de onlara hizmet ederken aynı zamanda işte yani bunlarla emekten yana olduğu gözüken insanları da bir şekilde para ilişkileriyle, fon ilişkileriyle, STK ilişkileriyle kendine bağlamış durumda. Bu yüzden bir işçilerin şu açıdan artık daha bilinçli olması gerekiyor. Gerçekten işçinin yan yana çalıştığı dostudur o mücadele edeceği zaman. Kol kola işte o çuvalın altında girdiği veya işte Agrobay'da, serada o 40-50 derece sıcaklarda birlikte çalıştığı abladır, teyzedir, yan yana çalıştığı işçidir. Bizim birbirimizden başka kimseye güvenmememiz gerekiyor. Bunu rahatlıkla artık herkesin görmesi ve bu düşünceyle gitmesi gerekiyor. Bugün çünkü herkes bu işçilerden dert yansa da işte sessizlikten dert yanıyorlar. İşte işlerinde sesi çıkmıyor, odur budur, memnun musunuz? Özellikle bu seçim muhabbetinde.
Ama işçi sesini çıkarttığı zaman, işte sendika dediği zaman, hak dediği zaman, tazminat dediği zaman gösterildiği yer kapının önü oluyor. Bugün bakalım yani 57 gündür Agrobay orada, işte 50 güne yaklaştı biz oradayız. Kaç milletvekili, kaç meclis üyesi, kaç tane bu görevle iştigal olabilecek insan yanımıza geldi veya sesimizi duyurmaya çalıştı? Sayılı. Yani bu acınası bir durumdur. İşçilerin kandırıldığını, yani halkın genel olarak aslında kandırıldığını gösteren bir durumdur. Bu cendereden de ben inanıyorum ki biz birbirimize tutunarak, işçiler olarak birbirimize tutunarak çıkmak zorundayız. Burayı görmeyen, yani çok geniş bir tabir olacak ama burayı görmeyen, bizde yan yana olmayan ve bu işçi meselelerinde sesi duyurmayanlar düşmandır. Yani net bir şekilde böyle tariflemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sonra bocalıyorsunuz. O topa hiç girmemek gerekiyor. Birlikte öz gücümüzle bir mücadele yaratıp bu başımızda sallandırılan her şeyi yıkıp atmamız, bu düzeni lehimizde bozmamız gerekiyor diye tarifleyebilirim ben de. Umut-Sen Konferansı'nı önemsiyoruz. Ona da sen sormadan ben de girmiş olayım. Birçok sektörden, memleketin birçok yerinden gelip işçi arkadaşlar konuşacak ve sektörlerin sıkıntıları benzer olsa da bazı yerlerinde farklılıklar gösteriyor. İşçiler buralarda başka bir gerçeklerle de yüzleşmiş olur. Yani en azından şunu net bir şekilde görmüş oluyor. İşte ben Trendyol'dan çıkıp başka bir yere girersem daha rahat bir iş koşulu yok. Nereye girersem gireyim kafamda, başımda bunlar olacak. Başıma bunlar gelecek. Yani değiştirmeden çıkış yolu olmadığını da gösteren güzel bir konferans olacağına inanıyoruz. Konuşmaların çok güzel olacağına inanıyoruz ve işçilerin tanışmasını çok çok önemsiyoruz. Biz de elimizden gelen katılımla Umut-Sen Konferansı'nda olacağız.
Teşekkür ederim Süleyman. Yani güzel toparladık. Bugünkü direnişlerin, bugün bahsedilen direnişlerin öznesi olan Tarım-Sen, DGD-Sen, PTT-Sen gibi direngen ve mücadeleci sendikaların varlığı bu direnişi, mücadeleyi asla söndürmeyecek. Bu ateşi her zaman canlı tutacak ve biz de bu ateşin sönmesine asla izin vermeyeceğiz. Burada işte düşmanı tanımak, iyi tanımak, onu analiz etmek ve bu mücadelenin yanında olmak isteyen herkesi de bu mücadeleye çağırmak hepimizin borcudur diye düşünüyorum. Bu vesileyle 5 Kasım Pazar günü saat 3'te Maltepe Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek Umut-Sen Konferansımıza tüm emek dostlarını, tüm işçileri çağırıyoruz. Hepinize, ikinize de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yayındı. Son cümleleriniz varsa alalım, kapatalım. Umut.
Yani bizim sürecimiz devam ediyor. Orada ücra bir köşe dediğim gibi böyle bir unutulmuş, işte kimsesiz işçiler gibi görünebiliriz ama hem Türkiye'nin çok farklı yerinden pek çok işçi arkadaşımızın bir dayanışması söz konusu. Bunu takip etmeye, bunu büyütmeye herkesi davet ediyoruz. Tarım işçileri burada kazandığında tüm Türkiye'de tarım işçileri için çok önemli bir yol açılacak.
Süleyman.
Ek olarak yani direnişlerin kazanması rol model oluyor. İşçilerin farklı havzalardaki, farklı yerlerdeki, farklı bölgelerdeki işçilerin de birbirinden örnek alarak, güç alarak mücadeleye başlayabildiğini görüyoruz. O yüzden var olan tüm direnişlerin kazanması, herkesin buralarda dayanışmada bulunması çok çok önemli. İnşaat işçileri bugün direniyordu. Şantiyeyi kilitlediler kendilerini 5. katı. Onlara buradan bir selam göndermiş olalım. Sıkıştıkça işçiler de yeni bir yol buluyor kendilerine. Daha hayati riskleri barındıran yollar buluyor. O yüzden dayanışmak gerçekten çok çok önemli. Umut-Sen Konferansı'nda bir kere daha ben de davet etmiş olayım. İşçileri tanımak isteyenler, işçilerin neler çektiğini görmek isteyenler ve onlarla dayanışmak isteyen herkesin gelmesi çok çok önemlidir. Emeğine sağlık. Yayında emeğe geçen herkesin de, konferans için emeği geçen herkesin de emeğine sağlık bu arada.
Evet. Evet, herkesin emeğine sağlık. Evet Umut-Sen TV izleyicileri, bugün konferansa doğru yayın serimizde Trendyol ve Agrobay direnişlerini konuştuk. Bir sonraki yayın serimizde görüşmek üzere. İyi akşamlar.